Evet beyler. Bugün korkacağız birazcık. Gidelim.
Aynen öyle.
Ananı sikeyim. Ya oğlum bak iki oluyor bak. Şaka değil, iki oluyor. Nerede? Ananı avradı.
İki oluyor. Buradan.
Abi videodan önce biz oynadık bunu, tamam mı? Ben ikinciye korkuyorum çünkü sesler çok yüksek. T. Ve bura kilitli. O yüzden buraya tamam, bundan şey yapmadım abi. Ananı sikeyim. Oğlum. Ananı avradı. Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsun ya?
Abi.
Ne oluyor ya?
Crowbar almaya geldim de. Abi.
Git kurtar beni.
Ben sürekli pistol alma alıyorum. Pistol yok.
Kurtar beni. Abi senin pingin de çok değişik yok. Sen 41'de oynuyorsun.
Ver.
Ne pistolü, siktir et pistolü. Yürü gidiyoruz. Aç orayı abi.
La. Orospu çocuğu.
Vur, aç burayı da.
Amına koydum.
Kolay gelsin. <laughs>
Giysi bataryası diyor. Ben amına koyayım ya.
Ne oldu lan, aşağı indi. Ev giysisi. Ya takıl kaldım ha. Geri gidiyoruz herhalde, ne bileyim. Ne? Şimdi o çok fena drop girdi. Tamam geldi. Bağırıyorlar aga, gel vur öldür şunları ya, bana crowbar bırakmadın sanırım. Aç kapıyı. Döv şunları. Al, ister misin? Al götüne sok. Ananı avradım. Aşağıda da var. Bura açılmış mı? Yok. Vur vur. Aa, aa.
Amına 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 amına. Az kuzucuya. <clears throat> Ana.
Ne diyor?
Ana.
Elektrik istiyor. Aa.
Buraya.
Ananı avradım.
Abi ben burada sıkıştım. Kapıyı kapat.
Of, gel gel abi. Burada bir şey var mıydı lan? Yoktu galiba. Gidelim abi. Anana o ne?
Ananı ama.
Ne oldu lan? Ne geçti? <laughs>
Ben no clip'le içeri girdim.
Ne oldu ama? Tamam yürü, no clip'le geçeceğiz o zaman. Şimdi nereye gideceğiz? Sağdan gidip.
No clip'i bırak, gel gel.
Bu ne?
Gel oğlum, no clip'i bırak.
Ah, tepeye çıktım.
Hadi.
Hareket edemiyorum. Heh geldim, okey.
Beraber.
Nereye gidiyoruz?
Are you önden?
Hayır. Crowbar'ı olan sensin oğlum. Geç önden yürü ya. Bir şey çıkarsa sen öldüreceksin. Tam arkandayım abi, devam.
Aa, tabanca.
Aç abi şurayı kır. Kırılıyor mu? Yok. Tamam hadi geri gidiyoruz. Şuraya da gidelim. İlerle abi. <coughs> Abatakap! Ha.
Selamun aleyküm.
Ne oluyor yine geldi.
Na. Orospu çocuğu.
Bana silah yok mu?
Var.
Ne oluyor lan?
Pompik var. Aha pompik aldım. Ananı.
Bana yok mu? Bana sen bir şey bırakmadın ya.
Ama kaç tane pompik aldım?
Bana bir şey bırakmadın ya.
Pompik koyabiliyor musun buraya?
Açılmıyor ki bu.
Koyamıyorum. Ben sana pompik nasıl bırakacaktım?
O zaman geri gidiyoruz. Aç. Bilmiyorum ki. Ben kendimi alırım kardeşim. Sen rahat ol. Aldım, hadi gidelim.
Aha. Crowbar da al.
Evet.
Pistol de al.
Ha dur alayım. Ha, tamam hadi gidelim. O neydi aga, ne yapıyorsun ya?
Sıçtım.
Üf, tamam şimdi geri şuradan galiba.
Öyle.
Çıkar mısınız beyefendi? Beyefendi çık. Çıksana lan.
<laughs>
Ay yok, kara götünü sikeyim.
Bak bunu istiyor herhalde bu. Nerede bu?
İlerle abi, ilerle. İlerle lan. Lan çıksana. Allah'ım ya.
Şu böcekten nefret ettim.
Ya no clip attım. Ne oluyor?
Lan revolver aldım.
Ne?
Magnum aldım. Magnum aldım. Revolver.
Güzel.
Bu nasıl oldu amına koyayım? Bekle dur.
Sesler geliyor içeriden. Osurma sesleri geliyor. Gidelim mi? Nereye kaçıyorsun lan?
Bu ben.
Evet abi. Arkadaşlar birazcık hasta.
Ananın amı.
O ne oğlum? Arkadaşlar birazcık hastayım.
Amına.
<laughs>
Amına.
O yüzden like bekliyorum. Like atın. Abone olun. Para kazanayım. Tedavi olayım.
Hop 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 hop.
Şunları kırak abi. Tamam bir şey yok. Hadi yukarı.
O piç bir tane şey vardı. Ne oluyor lan?
Ananın amcıgı. Yarramı kemir.
Tamam beyler, sıkıntı yok.
Aha. Bu sana ne olmuş baba?
Gel. Buyur önden.
Oh my. Hı?
Buyur önden.
Ben Travis Cocotter mıyım?
Hayır. Normal karaktersin abi. Ne oluyor ya?
What the hell man?
Ya gitti yine durdu orada ya. Oha. <laughs>
İlla bunu istiyor bak. Nerede bu? Aga birazcık uzun sürebilir.
Ne yapıyorsun ya?
Amına koyayım, silah yok.
Tecavüz ediyor ya. Ya bu map'i kim yaptı amına?
La! Lan neredesin amına koyayım? Noküple gittik.
No.
Abi çıkacağımız odaya geldim ben.
Ne oluyor lan?
Abi ben çıkacağımız odaya geldim.
Ben de geldim.
Ama bırakınca yürüyemiyorum. Ha tamam.
Abi biz ölmüyoruz ki ama.
Ölmemiz mi lazım?
Evet bu kapı mı abi? Niye burada böyle bir şey var?
Bu sefer önden.
Tamam hadi.
Hadi abi.
Pardon abi. Aa yok oldu. Ben buraya gitmem.
Yapacak bir şey yok, hadi gidiyoruz.
Şöyle aşağıda. Aa ne oluyor? Ne vuruyorsun lan?
Ne oluyor?
Piçe bak.
Şu an ben vuruyorum.
Göt veren.
Yarrağımı kemirsin.
Ne oldu? Backrooms'a geldik. Gelsene piç. Bence buraya gerek. Oo, ben o zaman buraya gerek. Oy ne aldım?
Ah, onu ben alamıyorum. Fuck man.
Git Pulse Rifle al. Q bas. Pulse Rifle. Al bakayım buraya. Amına koyayım ne için yap?
Aldım.
Tamam buraya girdik zaten. Niye böyle?
Ananın amcı. Piç.
Ne oldu? Yok oldu. <laughs> Dedi yok oldu ama exit var. Anahtar bulmamız lazım. Çık ben girerim. Ananı o ne? Öcü. Ne oldu am? <laughs> Tabure kırıldı amına.
<gasps>
Geberin lan.
Senin amına. Ananı sikeyim.
Bu ne? Kaç tane var bundan?
Tamam, stres yapmayın beyler.
Ana lan geri geldik.
Aha.
Bizim mekana geri geldik. Bak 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 bak.
O nasıl iş amına? Aa, geri gelmişiz ya. Tamam bir dakika o zaman.
Buradan. Gelmiş.
O zaman bir dakika, buranın açılıyor olması gerekmiyor mu şu an? Yo. Aa, burası.
Neredesin abi?
Ne oldu amına? Kutular kırıldı ama. Şimdi abi o zaman şurada kapılar vardı.
Gidelim abi.
Bura açılıyor muydu? Yok, hala açılmıyor. O zaman ne yapacağız biliyor musun?
Elektrik diyor, elektrik diyor.
Mantıklı. Burada açılmıyor.
Şimdi beni şey diyor amına koyayım yani. Şimdi beni şey yapacak, elektrikçi yapacak beni şimdi. Tövbe tövbe.
Buyurun benim.
Gel şuraya. Gel şuraya, buradan gideceğiz.
Siktirin git, çıkın am.
My room be porn.
Tamam bir dakika. Bir saniye bak, şuraya gitmedik abi.
<gasps> Aynı silahtan var amına ki.
Açılmıyor ki amına. Abi buraya girdik mi biz?
Dur, dur. Hayır abi.
Girelim abi ama bu sefer sen geç yürü.
Ama bekle abi, şuraları bir kontrol edelim.
Ettim ben, açılmıyor. O ne? <laughs>
Eşhedü enne. Bir şey yok, bir şey yok ya, gel.
Geldim abi. Ne oluyor?
Evet. Aa, high voltage diyor. Evet, açtık kapıyı, hadi gidebiliriz.
Emin misin?
Evet, açıldı dedi.
Tamam. Hadi gidelim.
Gel.
Çık da geleyim. Heh. Ne kadar? Pardon abi.
Reaches my hair, walking to run with nigga. I'm to find nigger.
Orası değil abi.
Bu değil.
Burası. Oha, kendiliğinden açıldı.
Diğer şu kapı.
Ananı avradını, bu ne?
Key! Lan Key!
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ne oluyor?
Hadi gidebiliriz.
Koş getirsen, ben arkamdan getir.
Hadi. Amına koyayım, Key düştü.
Geber piç.
Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh.
Bu ne? Bu ne?
Fuck you nigga.
Yürü yürü.
Nigga. Nigga. Öldür şunu.
Mermi bitti am.
Ay amına koyayım, bana vuruyorlar, bana vuruyorlar.
Ya koş gidek, koş koş.
Vurma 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 vurma.
Siktir et onları, koş koş.
Vurma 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 bana. Vurma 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 vurma.
Ya çık anam.
Ananın avradının amına ki.
Aç.
Açtım.
Aç.
Hayır.
Ne oluyor? <laughs>
Oh fuck that. Brr, aa, gravity gun.
Ananı avradını o ne? Ne oluyor lan, dirildi bunlar.
Gravity gun aldım. Aga gravity gun aldım.
Ne oldu az önce amına koyayım ya? Oha, kapı açıldı. Hadi yürü siktirip gidelim.
Bir dakika lan. Bu ne?
Ne?
Aha. Mermiler var. Nasıl çekeceğiz? Aa, çekiyorum.
Gravity Gun'la çekeceğim.
Çektim. Çektim.
Bana geldi hepsi galiba, neyse.
Shot. Bana da geldi.
<laughs> Güzelmiş.
İkimize de geldi yine göre güzel. Ananın amının amı amı amı.
<laughs> Erkeksi çığlık. <laughs> Erkeksi çığlık. Ne oluyor?
Eşhedü en la ilahe illallah putperest pezevenk. Git. Korktum ya.
Öldün değil mi? Ha.
Bak bak tipe bak tipe bak. Tipe bak. Maşallah maşallah.
Diğer tarafta kapı falan var mı?
Eli yüzü düzgün.
Bu ne?
Baksana gel gel şunun güzelliğine bak ya maşallah.
Aynen abi.
Eli yüzü düzgün bir kişi ya. Ananı avrat.
Yok abi gel. <laughs> Final boss. Sen o taraftan git, ben buradan gideceğim.
Ananın amı. İbne böcek attı.
Oo! Crossbow aldım. Crossbow aldım abi.
Abi sen gravity gun aldın mı?
Aldım aldım. Crossbow aldım.
Amına koydum bunun evladı. Sen ne aldın? Crossbow alayım ben de. Hop aldım.
Evet al abi.
Açılmıyor. Bak çık amına koyayım. Blia.
Bağırmam.
Blia. Blia cinnetten mi jiyetten mi?
Heh, okey.
Yapacak.
Abi şimdi. Tamam hadi gidiyoruz.
Nigga. Damn what the hell?
Buradan girilmez abi. Açılmıyor amına. Of. Önden gitmek ister misin?
Dur B'den kontrol ediyorum. Dur B'den kontrol.
Buyur önden.
Amına koy. La. Tamam çık. Çık geliyorum. Ananı.
Ne oldu lan, oyun bitti ama.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar mıydı ya? Adam vurdu, adamı vurduk herhalde. Mükemmeldi bu arada. Devam edecek.
Ben çok beğendim.
Evet arkadaşlar. Sıfır ping. Çok iyi. Evet beyler. Videomuzun da sonuna geldik o zaman. E amına koyayım, ne oldu, bir şey mi? E bitti abi.
Biz o zaman ekmeğe ketçap banacağız.
Evet beyler. Aynen. Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Baba, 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 baba.